Bismillahirrahmanirrahim. Zamanın birinde bir kayıkçı varmış. Geçimini insanları sudan suya, karşıdan karşıya geçirmekle kazanıyormuş. Bir gün bir yolcu gelmiş. Beni karşıya geçirir misin demiş. Kayıkçının işi bu tabi. Tabi hay hay efendim demiş. Yolcu binmiş. Denizden biraz açılmışlar. Yolcu kayıkçıyı küçümseyerek, hafife alarak, sen demiş, kendisi dil grameri uzmanı ya, sen demiş yabancı dil biliyor musun? Kayıkçı demiş, vallahi yabancı dil bilmiyorum. Çok da ihtiyaç da hissetmiyorum doğrusu. Benim işim kürek çekmek, insanları karşıdan karşıya geçirmek. Bana bu kadar gerekiyor. Dilde pek bilmiyorum demiş. Ya demiş, sen şimdi İngilizce bilmiyor musun? Farsça, Arapça, Urduca, değişik değişik diller, Fransızca falan. Ya bu dilleri bilmiyorsan hayatının üçte ikisi bitti. Yani sen hiçbir şey yaramattın, yaramazsın. Sen neye yararsın ki demiş. Biraz gitmişler ileri ileri, denize açılmışlar. Rüzgar çıkmış, dalgalar kayığı sarsma, sallamaya başlamış. Dalgalar iyice yükselince, kayıkta bayağı sarsılınca kayıkçı o dil grameri uzmanına demiş ki, efendim yüzme biliyor musun? Gramer uzmanı, yok vallahi ben yüzme bilmiyorum demiş. Ben demiş o dilleri bilmeyerek hayatımın üçte ikisini heba ettim ama sen yüzme bilmeyerek hayatının toplamını heba edecek. Çünkü biraz sonra boğulacaksın demiş. Zira sevgili dostlar, bizler de bazen Şeyh Sadi Şirazi'nin beyanıyla yanlış uslup doğru sözün katilidir diyor. Yanlış uslup kullanabiliyoruz. Kendi kametimize ve denaatimize ve terbiyesizliğimize ve zihinsizliğimize, bazen de öfkemize, bazen tecrübesizliğimize, bazen de aşırı şefkatimize, her halükarda ya cehaletimize, ya iman zaafımıza veya enaniyetimizin kavi olmasına bağlı olarak mutlaka ve muhakkak birçok yanlış yapıyoruz.
Halbuki sevgili dostlar, dünyevi rütbeler ve dünyevi birliktelikler kabir ötesinden sonra pek esassız olmakla birlikte çoğu zaman Allah Azze ve Celle'nin bize sormayacağı soruları araştırıyor, müminlerin kafasını karıştırıyor. Hem kendi dünyamıza, hem kendi ahiretimize, hem de başkasının dünyasına ve ahiretine zarar verecek çok çok fazla bilgi kirliliğiyle dikkati kendimize celbetmeye çalışıyoruz. Bilmiyorum sevgili dostlar, sizde de oluyor mu ama bu akşamki sohbeti doğrusu bundan dolayı yapmak istedim. Hiç kendinize sordunuz mu? Acaba ben öldüm, Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gittim. Cenab-ı Allah bir sefere has bana bir izin verdi. Dedi kulum tekrar dünyaya git, bir defa daha yaşa, ona göre buraya hazırlıklı gel dese. Ne yapardık? Çok düşünüyorum. Allah'tan ki başta Kur'an-ı Kerim, ana babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam, İslam alimleri, bunların içinde özellikle Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ve ahir zamanın heleket felaket asrının iman etmiş kahraman dehaları, dostları imdadımıza kavuşuyor, bize yardımcı oluyorlar. Bizler de öyle veya böyle düşsek, kalksak, tökezlesek tekrar kalkıp yeni baştan bizi affetmeye konusunda güç, kuvvet, kudret sahibi olan herhangi bir mecranın bulunmadığı yerde tekrar Rabbimize rücu ediyor, ona dahalet ediyoruz. Tövbe istiğfar ile ona rücu ediyoruz. Ondan af ve mağfiret diliyoruz ve dileniyoruz. Sevgili dostlar, dünyevileşmenin farkına varmadan bize vermiş olduğu zararlardan mütevellit, doğum günümüzden, düğünümüzden, diğer özel günlerimizden o kadar dünyevi olarak başkasından etkilendik ki, eğer vefat etsek, kabrin öbür tarafına geçsek, yapmış olduğumuz, inandığımız, işlediğimiz birçok şeyin sahte para gibi değersiz ve kıymetsiz olduğunu göreceğiz. O halde sevgili dostlar, madem dünya fani diyor, değmiyor alakayı kalbe deyip Allah Azze ve Celle'nin hoşuna giden, Allah Azze ve Celle'nin bizden soracağı ve sorduğundan bizden alacağı doğru cevaplar için çalışalım. Dünyamızı ve ahiretimizi heba etmeyelim. Rabbim bizi sevsin, sevdirsin, sevdiklerine sevdirsin. Allah rızası için bütün ölmüş mümin Müslümanın ruhlarına El Fatiha ma'as salavat.